Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, dördüncü suali devam ediyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, her vakit semavattan melaikeleri yere gönderen, mesela örnek olarak ne biliyoruz? Bedir Savaşı'nda mesela melekelerin yardıma gelmesi, indiği tepe üç bin dört bin meleğin ve bazı vakitte insan suretine vaz eden Hazreti Cibril'in Dıhye suretine girmesi gibi Cebrail Aleyhisselam da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelirken bazen Dihye suretinde. Dihye bir sahabinin adıdır. Dihye bin Halife diye. Diğer bir adı da Dihyetül Kelbi diye bir ismi var. Ee, çok yakışıklı bir sahabi. Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail gelirken bazen Dihye suretine, yani insan suretine e, girerek, o da Dihye suretine e, girerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geliyordu. Tabi sahabeler bilmediği için onu Dihye zannediyorlar. Onun Cebrail olduğunu bilmiyorlar. Ve o şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la görüşüyor ya da bazı sorular soruyor. Böylelikle bu arada sahabiler mesela e, dersler alarak e, talim oluyorlardı. Ve ruhanileri alemi ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren. Mesela hani bilirsiniz e, denilir ki bir adam doksan dokuz kişiyi öldürmüş. Sonra aramış, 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 tövbe etmek istemiş, birilerini aramış. Sormuş yani kim bana bilgi verebilir? Birine yönlendirmişler. Sonra o da demiş ki sen bu kadar insan öldürdün, senin çaren yok. Onu da öldürmüş. O hocayı da artık Hristiyanlar döneminde olduğu için o papazı da öldürmüş ama buradan dindar insanlar, Allah'a inananlar insanlar yani. Sonra tekrar pişman olmuş, tekrar aramış. Neyse yolda giderken denilir ki yolda adam vefat etmiş. O günahkar tövbe. yüz kişi öldü. Sonra diyor azap ve rahmet melekleri gelmiş. Azap melekleri demişler ki bu yüz kişiyi öldürdün. Bunun kurtuluşu yok. Bunu alıp azap mevkiine, azap tarafına, azap grubuna göndereceğiz. Rahmet melekleri de demişler ki hayır bu tamam, bu günah işlemiş ama tövbe etmiş, tövbe etmek yoluyla yola çıkmış. Ondan sonra bunu rahmet tarafına çekmemiz lazım demişler. Bunlar kendi aralarında tartışmışlar melekler. Rahmet melekleri ve azap melekleri. O arada diyor Cenab-ı Hak e, Cebrail Aleyhisselam'ı insan suretinde göndermiş. Onlara demiş ki bakın hangi tarafa daha yakınsa o alsın. Böyle mesele var.
Şimdi dolayısıyla da zaman zaman melekler insan suretine temessül ederek inerler. Böyle şeyler olur. Onun dışında ruhaniler var. Ruhaniler var. Ruhaniler alemi ervahtan, ruhlar aleminden Cenab-ı Hak onları gönderir bazen. Hatta bazen insan suretine temessül ettirir. Yani temessül dediğimiz nedir? O şekilde görünmesi, örneklenmesi yani. Aslı öyle değil. Ama o şekilde görünüyor. O şekilde bir görüntüye giriyor ve o şekilde görünüyor. Yani insan suretine sana görünüyor. Sen onunla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun mesela ama onun ruhani olduğunu bilmiyorsun. Şimdi bak burada ruhanilerle melekleri karıştırmayalım. Melekler de ruhani varlıklardır ama meleklere önce bir örnek verdi. Sonra ruhaniler dedi. Bunlar melekler dışındaki ruhanilerdir. Ruhani varlıklardır. Nasıldır bunlar? Bu melekler dışındaki ruhani varlıklar mesela Cenab-ı Hak onları değişik şeylerden yaratmış. Onu Üstad Hazretleri bahsediyor. Mesela elektrikten yaratmış, sesten yaratmış, nurdan yaratmış, değişik değişik şeylerden yaratmış, tamam mı? Ruhani sadece ruh vardır, beden yoktur. Ama dünyaya inerken insan suretine temessül ederler. İnsan suretine girerek görünürler. Bunlar ruhani varlıklardır. Ruhani varlıklar. Yani çeşit çeşit ruhani varlıklar var. Mesela bazen gelebilir, sana yol gösterebilir. Sen diyelim ki Allah'ın sevgili bir kulusun, Cenab-ı Hak sana yardım ediyor, tamam mı? Yolu şaşırmışsın, bir yer arıyorsun ya da gerçekten manevi olarak yolunu şaşırmış olabilirsin. Bir günaha meyletmiş olabilirsin. Bazen bunu melekler vasıtasıyla kalbine ilka eder. Ya yapma. Bir ses gelir vicdanına, kalbinden. Bazen de bir insan çıkar önüne. İnsan tarzındadır ama aslında o ya bir melektir yahut da ruhani varlıktır, sana görünür. E, gitmek istediğin yol bu tarafadır diye sana gösterir. Böyle vakalar çok. Yahut da seni uğraştırır, günaha meyletmekten seni korur. Sana bir nasihat verir. Oysa o ruhani bir varlıktır. Böyle şeyler mümkündür. Cenab-ı Hak her şeyden varlıkları yaratabilir. Mesela bizi insanoğlunu neden yaratıyor? İnsanoğlunu nutfeden yaratıyor. Meniden yaratıyor yani, değil mi? Sudur sonuçta. Cenab-ı Hak isterse insanoğlunu gözyaşından da yaratır mı? Yaratır. O kun feyekundur. Onun için kolay bir şeydir. Zaten temel elementler önceki derslerde konuşmuştuk. Sabittir. Cenab-ı Hak onları değişik şekillere, e, değişik şekillerde birleşimini yaparak kah kömür yapar, kah elmas yapar. Kah bitki yapar, kah hayvan yapar, kah insan yapar. Cenab-ı Hak için bunlar kolaydır. E, dolayısıyla ruhani varlıklar dediğimizde melekler dışındaki diğer ruhani varlıklar var. Bunlar da bazen temessül ederek, insan suretine temessül ederek, yani insan suretinde yeryüzüne inerler ve insanlarla iletişim kurabilirler. Diğer tarzında, bunun diğer tarzında şeyler de var. Mesela ciniler de bazen insan suretine girerek insanları zararlı yerlere, zararlı yollara e, sövk ederler. Onlara kötü yolu gösterebilirler. Böyle durum da söz konusu.
Evet, dolayısıyla ruhanileri alemi ervahtan, ruhlar aleminden gönderip beşer suretine de temessül ettiren, beşer suretine temessül ettiriyor. Hatta hatta başka bir şey, ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarını, bak ölmüş evliyaların çoklarının ervahlarının cesedi misaliyle dünyaya gönderen. Ya ölmüş evliyaların çoğunluğunu cesedi misaliyle, yani onları kendi şekilleriyle, ama bu misalidir, gerçek şey gerçek ceset değil. Misali olarak dünyaya gönderir ve bazen onlar icraat ederler. Görev yaparlar yani. Görünürler. Mesela bazen insanın rüyasına girer. Bazen işte vefat etmiş olan annen ya da baban ya da bir deden ya da bir gün rüyana girer, sana yol gösterir. Rüyada da olur böyle. Gerçekten de olur. Böyle dolayısıyla Cenab-ı Hak onlara o imkanı veriyor. O yüzden velilerin ervahlarının cesedi misaliyle bir misali bir ceset giydirerek kendi taraflarında onları dünyaya bazı görevler için gönderebiliyor. Mesela önceki derslerde okumuştuk. Seyyid-ü Şehada. Seyyid-ü Şehada kimdi? Hazreti Hamza. Yani seyitlerin efendisi, şehitlerin efendisi olan Hazreti Hamza radıyallahu anhu, Üstad ne diyor? Ona müracaat eden birçok kişinin işini görmesi ve gördürmesi. Yani bazen kendisi bizzatihi kendisine müracaat eden kişilerin işini görüyor ihtiyaç halinde. Bazen de birilerini görevlendiriyor. Çünkü bütün şehitler velidir. Sahabelerin hepsi zaten velilerden üstündür. Ya da birilerini göndererek, çünkü o onların başıdır, göndererek işini gördürüyor. O yüzden mesela biz desek ki ya Rabbi Hazreti Hamza'yı yardımımıza gönder. Ya da desek ki ya Hamza bin Abdülmuttalip Allah'ın izniyle yardım et desek yerinden midir? Evet. Gelir mi? Eğer hak edersek gelir. Yardıma gelir. Şimdi böyle bir mesele anlatılır. Yaşanmış bir mesele. Diyor e, hacca gelenlerden birisi, hacca gelenlerden birisi Çanakkale'den. E, ondan sonra hacca ilk defa geliyor. Şimdi mesela elli yıl öncesini düşün. Şimdi tabii şartlar iyileşmiş şartlar. Yaşam şartları her dünyanın her bir tarafında. Burada da haliyle. E, elli yıl önce doğru dürüst su yok buralarda, düşünebiliyor musunuz? Mesela hacılar geliyordu, otel yok, su yok. elli yıl önce öyle evlerde mevlerde, toprak evlerde kalıyorlardı. Su taşıma vesaire. Taşımada su yeterli değil. Böyle sıkıntılar, çünkü yıkanacak düzgün su yok. Hac sıkıntılıydı yani. Gerçekten hac sıkıntılıydı. O yüzden hatırlarsınız mesela bir mahallede birisi hacca gitmişse o böyle bir tabela asardı evine. İşte hoş geldiniz tarzında bir tabela asardı. Sağında Allah, solunda Muhammed, ortasında da hoş geldiniz, Bismillahirrahmanirrahim, altında hoş geldiniz. Belli ki o hacca gitmiş. Biz bunu gördük yani kendi çocukluğumuzda. Yani hacca gitmek çok zor bir şeydi. Bir elli yıl öncesini düşün.
Ya gusül abdesti alacak su yok. Böyle sıkıntılar var yani, yemek yok, ekmek yok. Sıkıntılı bir durumdu. Şimdi neyse bu gelmiş vatandaş Çanakkale'den. Ondan sonra gelmiş buraya. E tabi market var. Marketten yoğurt moğurt almış. Yoğurdun sonuçta marketin yoğurdu. Demiş Medine'nin yoğurdu nerede? Çanakkale'nin yoğurdu nerede? Çanakkale Ezine var Çanakkale'de. Meşhurdur yoğurdu, peyniri. Yani süt ve süt ürünleri meşhurdur Ezine'nin. Hatta meşhur peyniri de var Ezine peyniri diye. Ben orada askerlik yaptım. Çanakkale'de, Geyikli'de. Ee, ondan sonra şey olarak bedelli bir aylık Ezine'ye de gittim orada hafta sonu. Orayı da gördüm yani. Demiş e, Medine'nin yoğurdu nerede? Ondan sonra Ezine'nin yoğurdu nerede? Bu da yoğurt mudur? Sonra ertesi gün bunu çağırmışlar. Resmi makamlar çağırmışlar. Demişler senin işleminde bir bozukluk var, bir sahtekarlık var. Sen hac yapmana izin vermiyoruz. Yallah Türkiye'ye. Hadi Türkiye'ye geri döneceksin. Aman etme, eyleme. Zar zor gelmiş. Öyle kolay mı haca gelmek? Masraf vesaire. Yani ondan sonra adam ağlamış, sızlamış, ahvah etmiş. Demişler Medine'nin manevi valisi, manevi valisi ilk günden beri Hazreti Hamza'dır. Git Hazreti Hamza'ya rica et. Hazreti Hamza'nın mezarı biliyorsun Uhud'da yetmiş tane şehit var orada. Şehitlerle beraber. Yani anlatılıyor. Böyle ta, e, Siyer'de mevcut. İlk yıllarda insanlar onun yanından geçerken, mezarın yanından e, geçerken, köylerine falan giderlerken Esselamu Aleyki dediklerinde Aleykümselam diye Hazreti Hamza cevap veriyormuş onlara. Ya o zamanlar yani böyle demek ki sahabeler var. Sahabeler e, dedik ya bütün e, en büyük veliden daha en küçük sahabi daha büyüktür. Mezardan ve aleykümselam ve rahmetullah diye cevap veriyormuş Hazreti Hamza. Sonra yukarıdan o e, şeylerin, o şehitlerinin e, yerini değiştirmişler. Çünkü yukarıdan sel gelmiş, yerini değiştirmişler. E, şeyi açtıklarında kabrini Hazreti Hamza hala yeni şehit olmuş gibi taze kanı akıyor. Biliyor musunuz? Bin yıl sonra daha olduğu gibi duruyor. Cenab-ı Hak şehitleri koruyor yani. Şu andaki yeri değiştirilmiş yeridir. Bir önceki mezar değil. E, sel durumundan dolayı. He, neyse o gitmiş. O adam, o Çanakkale'li gitmiş. Ondan sonra rica etmiş, tövbe etmiş, yardım dilemiş Hazreti Hamza'dan. Ondan sonra ağlamış, sızlamış. E, neyse bunlar demişler, ertesi gün mü artık kaç gün sonra da demişler bu yetkililer, resmi yetkililer. Demişler sen hata yapmışsın ama sen hac yapmana izin veriyoruz. Sadece o kadar. Ama git bir daha da gelme. Yani e, konumuz şeydik ya, Hazreti Hamza'nın yardıma gelmesi, gelmesiyle ilgili. Ondan sonra o adam gitmiş işte. Yani Medine'nin böyle bir e, özelliği de var. E, yandan bir konu olarak bir misalle oraya girdik. Dolayısıyla da evliyaların çoklarının cesedi misaliyle dünyaya gönderilmesi söz konusudur. Bunu niye örnek verdik? Hazreti İsa'nın gelmesiyle ilgili olarak örnek verdik. Vefat etmiş olanlar, şehit olmuş olanlar, ondan sonra veliler, ruhaniler, melekler geliyor, dünyaya geliyor. Ama Hazreti İsa'nın da gelmesi niye uzak olsun? Madem Cenab-ı Hak söz vermiş, Cenab-ı Hak'tan aldığı bilgiyi bize Sadikul Ve'dul Emin söylediği her şey doğru olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani ta kendi zamanından, kendisiyle önceki dönem ve ta kıyamete kadar söylemiş olduğu şeylerin hepsinin çıktığı, vuku bulduğu, hiçbir yanlışı, haşa yalanı, hatta yanlışı çıkmayan Sadikul Ve'dul Emin söylediği her şey doğru olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İsa gelecek diyor. Şimdi çıkmış bazıları yok ölmüş, yok gelmeyecek, böyle bir şey yok, böyle bir hadis olamaz. Böyle işte kendi mantığını hadisin üzerinde gören, mantığına uymayanı yanlış gören bir felsefe var. E, dolayısıyla bunları niye örnek verdi Üstad Hazretleri? E, bunlar geliyorsa Hazreti Hamza geliyor. E, Hazreti İsa Hazreti Hamza'nın üzerinde, o peygamber sonuçta. Çeşitli veliler geliyor. O velilerden belki akrabanız, dersi dinleyenlerden akrabası olan veliler de var. Öyle de olabiliyor. Ruhaniler geliyor. Belki şu anda dersi dinleyen, sonradan dinleyecekler. Belki hepimiz de bu tür ruhani velilerle karşılaşmışız, konuşmuşuz, sohbet etmişiz. Bilmiyorsun ki neyin nesi. İnsan suretinde geliyor. Tamam mı? Ruhani olarak geliyor, seninle sohbet ediyor. Nedir ne değildir diye. Tamam mı? Ondan sonra böyle olur yani. Böyle Hazreti İsa diye gelemezsin yani. Gelmesinde bir engel var mı? Yok. Öyleyse Hazreti İsa Aleyhisselam'ın İsa dinine ait en mühim bir hüsnü hatimesi için, yani Hristiyanlığın dinine ait en iyi, en önemli bir hüsnü hatimesi için, bir sonuç için, güzel bir sonucu için, yani güzel başladı, sonra bozuldu, sonra sonucunun yani son demlerinin iyi, güzel olması, Cenab-ı Hak rızasına uygun tevhidi olması için değil semai dünyada cesediyle bulunan, şimdi biz ilk mektubda Hazreti İsa'nın e, ve İdris Aleyhisselam'ın hangi tabakada bulduğunu, durumlar nasıl olduğunu konuşmuştuk zaten. İsteyen o birinci mektubu tekrar dinler. Değil semai dünyada cesediyle bulunan, dünya semasında Hazreti İsa cesediyle bulunuyor bizzati. Hazreti İsa ve İdris Aleyhisselam bizzati dünyevi cesediyle bulunuyor ama özellik kazandırılmış, farklı özellikler kazandırılmış. Bulunan ve hayata olan Hazreti İsa, bulunan ve hayata olan Hazreti İsa belki alemi ahiretin değil dünya semasında, belki alemi ahiretin en uzak köşesine gitseydi, E şimdi dünya semasına daha. Bu birinci sema, e, yedi tane sema tabakası var. Bu ahiret seması. Ondan sonra bu dünya seması, yani dünyayı çevreleyen sema, semalardır. E, ahiretin en köşesine, en uzak köşesine gitseydi artık bunlar, yani o köşeler milyar ışık yılıyla hesaplanır. Milyar ışık yılıyla hesaplanır. Ahiretin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi, ölmüş bile olsaydı, yine şöyle bir netice-i azime için ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil. Ya dünyanın değil semasına, ahiretin en uzak köşesine gitmiş olsaydı bile böyle büyük bir netice için Hristiyanlık dininin yeniden uyanıp tevhide dönmesi ve İslam'a tabi olup inkılap etmesi için ona ona yeniden ceset giydirip dünyaya göndermek o hakimin hikmetine uzak değil. Yani ruhani bile olsaydı, ahiretin en uzak köşesinde bile olsaydı, yani, yani vefat edip gitmiş olsaydı bile, sadece ruhu bile kalmış olsaydı Cenab-ı Hak yeniden ona ceset giydirip bu önemli bir mesele için dünyaya tekrar gönderecekti. E oysa halbuki Hazreti İsa daha yakın dünyanın semasında. Yani dünyanın tabakaları var, yer tabakasının içerisinde ikinci aşamada ondan sonra Hazreti İdris'le beraber ve hala yaşıyor, vefat etmedi. İdris Aleyhisselam'la beraber dünyevi cesediyle beraber orada bulunuyor. Ne diyor onunla ilgili Üstad Hazretleri? Dünya cesediyle bulunuyorlar. Ama dünya cesedi farklı bir özellik kazanmış. İsterlerse yerler, içerler, istemezse de yemek içmek zorunda değiller onlar diyor. Bu özelliğe sahipler. E böyle bir haldeyken, öyleyse ahiretin en uzak köşesindeyken Cenab-ı Hakk'ın hikmetinden uzak değil ki onu göndersin. E dünya semasında e bu daha kolay, daha rahat, daha yakın. Ve cesediyle beraber. Belki onu hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş, hikmeti öyle iktiza etmiş, vaat etmiş ve vaat ettiği için de elbette gönderecek. Vaat ettiği için de elbette gönderecek. Diyor ki Kur'an'da, Müddessir suresinde, diyor kalbinde münafıklık olan, hastalık olanlar, bunlar münafıklar ve kafirler derler ki Allah diyor bu örnekle ne demek istiyor? Diyor kedalike yudillullahu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. İşte diyor Allah'ın işi böyledir. Bununla birilerini saptırır, dalalete gönderir, istediğini de hidayete erdirir. Kalbinde hastalık olan kafirler sürüklenip gider ama hak eden müminlere de onlar da hidayete erdirir. Onlar da hidayet nurunun kalbine ilka eder. Bu Cenab-ı Hakk'ın hikmetidir. Hikmeti böyle iktiza etmiş, böyle talep etmiş, böyle istemiş, böyle yapar. Niye yapar? Onun takdiridir. Hazreti İsa'yı niye sadece bir anneden yaratır? Babası yaratır. Yaratır, onun hikmetidir. Böyle imtihan eder işte. Kezalike yudillullahu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Allah bununla istediğine saptırır, istediğine hidayete erdirir. O onun hikmetidir. Şimdi normalde Tıpçılar bilir. Kadınlarda kırk altı X X'tir kromozomal hormonlar. Ondan sonra erkeklerde kırk altı X Y'dir. Bu X Y'nin Y'si erkeği gösterir, X'i de kadını gösterir. Ama kadınlarda her ikisi de X'tir. X olduğu için dolayısıyla bir kadından yeni bir kadın yaratılması X X olduğu için biraz uygun gibi geliyor. Yani kromozomal olarak uygun geliyor. Ama kadından baba olmadan, yani herhangi bir birleşim olmadan erkek yaratılması, orada kromozom da yok yani. Erkek kromozomu da yok kadında. Dolayısıyla bir kadından e, yani cinsi münasebet olmadan sadece kadın hücresinden erkeğin meydana gelmesi imkansız bir şeydir. Ama Cenab-ı Hak imkansızı böyle yaratır işte. Kadında X X'tir, kırk altı X X'tir. E kırk altı X X'tir diye meydana gelmesi imkansız bir şey. Kromozom yok yani. Ama Cenab-ı Hak bunun şimdi mesele bu klonlama, milonlama meselesi vesaire var ya, bu Cenab-ı Hak bununla en üst köşesini, en üst çıtayı gösteriyor. En uzak noktasını böylelikle göstermiş oluyor. Hani klonlama, milonlama vesaire tamam Cenab-ı Hak izin verdiği oranda olacak ama bununla en uzak köşesini gösteriyor ki Cenab-ı Hak bunu böylelikle ibret olsun diye insanoğluna gösterir. Bazı şeyler kendi zamanımızda, geçmişte ya da kendi zamanımızda anlaşılmasa bile zamanı gidince anlaşılır. O yüzden o ne isterse malikul mulki yetasarrafu fi mülkihi keyfe yaşa. Mülkün sahibi odur. Mülkünde istediği şekilde tasarruf eder, hareket eder. Hazreti İsa'yı babasız yaratır. Onu vefat etmeden semaya kaldırır. Hristiyanlık dininin sonunun İslam'a, tevhide ve İslam'a inkılap etmesi için de yeniden gönderir. Onun takdiridir. Nasıl isterse öyle yapar. Biz anlarız ya da anlamayız. Biz aklımız her şeyi anlamaz. Zira küçük bir terazi çok büyük ağırlığı çekemez. Bizim terazimiz küçük. Beynimiz bin iki yüz gram, bin gram. Çekemez. O yüzden ne gerekiyor? İman işte. İman o yüzden gerekiyor. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi. O yüzden iman gerekiyor. Evet. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş ve vaat ettiği için de elbette gönderecek. Madem Cenab-ı Hak vaat etmiş, vaat ettiğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyor. Öyleyse vaat ettiğini mutlaka yapacaktır. Hazreti İsa inecektir. Ondan sonra Hristiyanlık dini tevhide devrilecek, evrilecek. Tevhide evrildikten sonra da İslam dinine tabi olacak. Evet. Şimdi bunları niye anlatıyoruz? Başta soru vardı diyor. Bu kadar insan iman ettikten sonra nasıl tekrar yoldan çıkacak? Asıl soru oydu. Halbuki diyor hadiste diyor ki iman edenler Allah Allah diyenler oldukça kıyamet kopmayacaktır diyor. Nerede nasıl bütün bu insanlar böyle tekrar dinden çıkacak, hepsi dine gelmiş iken?
Bunun cevabı bir sonraki soru var aslında, orada birleştirilerek cevap verilecek. O yüzden önce bir Hazreti İsa'nın durumu, ruhanilerin, meleklerin, velilerin durumu, ondan sonra dinsizliğin nasıl gideceğini, nasıl insanların dinsizleştiğini, dinden uzaklaştığı anlatıldı. Zamanımızda da bu hızla artmış gidiyor biliyorsunuz. Böyle bir akım var. O ikinci soru. Bundan sonra bir soru daha var. O soruda e, bunun cevabı e, yani nasıl dinden e, tekrar çıkacaklar? E, ki ta ki kıyamet nasıl kopacak? Kıyametin kopmasına şartlar nasıl, zemin müsait olacak? Onun e, belirtecek. Şimdi bu böyle bir e, değerlendirme o sorunun yanındaki hadislerin e, hadislerle ilgili cevaplardır. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği vakit, Hazreti İsa Aleyhisselam geldi, yani gökten indi. Geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Şimdi mesela Hazreti İsa geldi ama herkes bu Hazreti İsa'dır e, geldiğini bilmesi lazım değildir. Onun mukarreb ve havası nuru iman ile onu tanır. Yani onun yakınında olanlar, onun has adamları onun iman nuruyla tanır. Yoksa herkes tanımaz. Yoksa bedahet derecesinde herkes onu tanımayacak. Yoksa açık ve net bu Hazreti İsa'dır, herkes o şekilde tanımayacak bile olsa imtihanın sırrı kalkar. Zaten herkes tamam Müslüman olur. O yüzden onu yakına tanıyacaklar. Şimdi mesela Batı aleminde, Avrupa'da özellikle, Batı aleminde Avrupa'sında e, şimdi insanlar artık böyle evlenmek yok. Zina var. Onun zina dışında da e, çocuk sahibi olma talebi yok. Köpekle idare ediyorlar. Bir köpek daha çocuktan daha önemli olduğu için. Köpeğin boynuna e, ipi takıp gezdirdiğinde onun için en güzel şey budur onlar için. E, dolayısıyla çocuk sahibi de olmak istemiyorlar. Kadınlar için hamilelik bir sıkıntıdır. E, e, karnı şişecek, sıkıntılar olacak, işte tansiyon vesaire, nefes, şudur budur, çeşitli sıkıntılar, işte vücudu bozulacak, fiziği bozulacak, istemiyorlar. O yüzden e, devlet diyor ki zina çocuğu bile olsa çocuk yapın diyor, teşvik ediyor. Biz diyor ona bakarız, siz diyor doğurun bize teslim edin. Hastaneye böyle birimler kurmuşlar Avrupa'da. Ondan sonra çocuk doğar doğmaz ondan sonra teslim ediyorlar. Ondan sonra devlet onu yetiştiriyor. Ya da artık bir yere bırakılmış olarak da olsa devlet onu yetiştiriyor. Bazen tabii bunların annesi babası ortada yok. Anne yok, baba yok. Zina çocuğu olduğu için bunlar yetişiyor mesela. Böyle insanlar çok Avrupa'da. Kız ve erkek çok. Dolayısıyla annesi babası belli olmayan çok insan var orada. O yüzden mesela bunların arasında Hazreti İsa da gelse, e o yüzden annesi babası bilinmeyen bir insanın varlığı Avrupa için şu anda normal olarak kabul ediliyor.
Anlatabildim mi? Hazreti İsa da gelse o yüzden yani kimse sormaz. Annesi kim, babası kim vesaire. Çünkü zaten o, o şartlarda insanlar var zaten. Müsait yani. Ondan sonra o şekilde Hazreti İsa e, icraatını yapacak. Mesela bu haliyle peki şu soru aklımıza gelebilir. Madem herkes onu tanımayacak, nasıl Hristiyanlığı şeye devredecek? Tevhide evirecek, evirecek ve sonra İslam'a tabi edecek. Mehdi'ye tabi olacak. Nasıl olacak bu iş? Yani mesela şu anda e, çok papazlar var. Tevhid dedin. Papazdır ama tevhide inanıyor. Tevhide inanıyor, tamam mı? Yani Allah'ın bir olduğuna, Peygamber Hazreti İsa'nın onun peygamberi olduğuna, oğlu değil peygamberi olduğuna, Hazreti Peygamber'in de Peygamber Efendimizin de Allah'ın peygamberi olduğunda inan, inanan papazlar var ve bu yayılıyor. Çok yayılıyor bu. Yani belki de bu organizasyonu yapan, belki de yapan Hazreti İsa'dır. Belki de gelmiş, biz bilmiyoruz. Ya da bir hazırlık yapılıyor. Hazreti İsa gelecek, onları organize edecek. Mesela, tamam mı? Belki de bir mümin bir papaz suretinde. Belki de. Bilemeyiz. Ve farkında olmadan bir organizasyon meydana gelir. Yani şimdi ahir zamanda işler değişiktir. Adeta harikalar zamanda yaşıyoruz. Nasıl? Bakıyorsun bir sosyal medyayla bir mesaj atılıyor. Ondan sonra binlerce kişi bakıyorsunuz. Bazen yüz binlerce kişi bir meydana toplanıyor. Ondan sonra bir şey protesto ediyor, bir şeyi değiştiriyor ya da başka bir şeyler oluyor. Bunlar oluyor, günümüzde görüyoruz. Ondan sonra ya da bakarsınız ki böyle bir olay olur. O olayla mesela birçok insan, yüzlerce binlerce insan, insan Müslüman olur. Oluyor mu bunlar? Evet oluyor. Görüyoruz mu? Görüyor muyuz günümüzde? Evet görüyoruz. Mesela böyle bu e, böyle konuştuğum İslam'dan, Hristiyanlıktan İslam'a geçmiş birkaç kişiyle konuştum. Böyle e, ya dedim siz e, yani hiç düşünmediniz mi? Allah birden fazla olamaz. Yöneticinin Allah'ın bir tane olması lazım. Allah doğuramaz. Dedi biz zaten öyle düşünüyorduk daha önce. Yani bu bize zaten ters geliyor. O yüzden şu anda şeyde mesela Avrupa'da, Hristiyan aleminde insanlar bunu kabullenemiyorlar. Yani nasıl Allah doğurur? Nasıl Allah'ın oğlu olur? Allah'ın oğlu nasıl Allah olur? Tartışıyorlar. Ondan sonra bunların e, kalpleri, vicdanları daha mantığı, akıl kabul etmiyor. O yüzden de nereye gidiyorlar? Dinsizliğe sürüklenip gidiyorlar. O yüzden yüzde ellinin üzerinde dinsizlik artmış. E tabi haliyle Hazreti İsa geldiği zaman bunlar böyle bir cereyanla, böyle bir cereyan Cenab-ı Hak kun der. Ondan sonra o papazlar vesaireler birden böyle bir akım ortaya çıktığı zaman o böyle kar topu gibi ya da ateş topu gibi et çevresine sürükleyip götürecek ve böyle de birden böyle insanlar Tevhide nasıl şu anda insanlar, gençler, papazlar İslam dinine, tevhine, tevhide evrilip İslam dinine giriyorlar, tabi oluyorlar. Birden bu hızlı bir şekilde olabilir ve ondan sonra da Hazreti İsa icraatını yapar. Ondan sonra Mehdi'ye tabi olur, İslam'a tabi olur yani. Ondan sonra böylelikle e, İslam dünya hakim olmuş olur. Yani çoğunluğu e, Müslüman olmuş olur. Tabi kıyamete yakın bir zamanda tekrar insanlar çıkacak. Yani nasıl şu anda mesela hızlı bir şekilde dinsizliğe giriyorlar, hızlı bir şekilde İslam'a girerler ya da ondan sonra kısa bir sürede de İslam'dan uzaklaşır. Çünkü nefis var insanda. Bu Cenab-ı Hakk'ın takdiridir, imtihandır. Ondan sonra ikinci soru da bununla yakın bir soru. O sorunun cevabıyla beraber nasıl dinden çıkacakları ve kıyamete nasıl kopacağı bir sonraki soruda inşallah konuşacağız.
Hadi Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.